Genelde ikincileri kimse hatırlamaz abi. Her zaman birinciler hatırlanır. Bugün de o güne manidar günlerden bir tanesi esasında. Ay'a ilk yolculuk abi kim tarafından yapıldı?
Ay'a ilk yolculuk abi
Ya daha doğrusu yolculuk değil. Gerçekten Ay'a iniş yapılabilen ilk yolculuk.
Tamam abi, şöyle söyleyeyim. Neil Armstrong, Edwin Aldrin ve Buzz. Buzz'ın soy ismini bilmiyorum abi.
Eyvallah.
Bunlar yaptı. Neil Armstrong Ay'a ilk adımı attı. Ama bu tabii şey daha sonra bayağı bir fenomen şeyler geçti.
Aynen.
Tabii, tabii.
Şimdi o ilk bu arada mesela Apollo 12 1969'da bugün, yani 14 Kasım'da 1969'da Ay'a fırlatılan 6. Denemeydi.